Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsanevi videola karşınızdayız. Sonra kuzenimle video çekiyoruz arkadaşlar. Şu an kupa katacağız arkadaşlar. Şimdi hemen oyuna başlayalım. Ama böyle olmaz. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Shift dedim. Hemen başladım ben arkadaşlar. Şu an başlamasını ediyorum. Başladı. Şimdi arkadaşlar video çekeceğiz. Şimdi kuzenimle video çekiyoruz. Kupa katacağız. Kupayı en çok arkadaşlar bir şey oldu, o yüzden öyle oldu. Şu an kuzenimle kupa kasıyoruz. Hemen şurada adam gördüm ben. Yani kuzenimle.
For real?
Arkadaşlar şu an kuzenim vuruyor.
Whoa, whoa, whoa!
Kuzenim tek kaldı, onu tek bıraktım. Aferin bana. Arkadaşlar şu an kuzenimle kupa kasıyoruz. Ama efsane bir video olacak. Abone olsunuz çok iyi olur.
Oh yeah, turning up the boombox. For real?
Arkadaşlar bu videoyu çekmek için çok emek harcıyoruz.
Don't do that. Oh!
Arkadaşlar ben öldüm ya. Arkadaşlar bu video için abone olun ve beni de çok mutlu edersiniz. Şu an şeyler güncellendi Brawl Stars. Arkadaşlar Brawl Stars oynamayı unutmayın. Ben de çok oynuyorum. Benim kupam bu. Yani.
Can't believe I have to do that.
Şimdi hemen oynayalım. Kuzenimle şu an kupa kasıyoruz yeniden diyeyim. Hemen kasıyoruz. Arkadaşlar ikimiz de çok güçlüyüz. Arkadaşlar üçüncü öbür maç gördünüz. Kuzenim öldü. Sonra ondan sonra ben öldüm, sonra o öldü. Şöyle. Hayır hayır, öleceğim öleceğim. Öleceğim. Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar hemen şurada adam var. Ben öldürürüm.
I was lagging.
Edgar. Arkadaşlar öbür maç şey yapacağım. Edgar'ı seçeceğim. Evet arkadaşlar, Edgar'ı seçeceğim. Arkadaşlar bilmiyorsunuz, Edgar böyle üstünüze atlayıp ve can dolduruyor adamla vurarak. Edgar keşke efsanevi olsaydı. Çünkü Edgar çok güçlü.
The box goes boom! Oh, you're so lucky.
Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar öldük. Ben Edgar'ı seçeceğim. Edgar.
Wow, hardcore.
Arkadaşlar. Ya şu kostüm almak istiyordum ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Edgar'ı seçtik. Arkadaşım da şey seçmiş, yani kuzenim. Arkadaşlar ben neden konuşmuyorum biliyorsunuz. Vallahi susasım geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyun dondu. Vallahi oyun dondu arkadaşlar. Arkadaşlar oyun dondu.
Get away from me!
Kuzenim.
Wow, you are so awesome.
Arkadaşlar öldüm. Şimdi ben Kitty Cat seçeceğim. Ben galiba Edgar'la oynayamıyorum arkadaşlar. Buna tıkladım.
Be here. Really?
Aa, kuzenim knockout diyor. Arkadaşlar knockout dedi kuzenim. Hemen başlayalım. Şimdi ben knockout'ta çok iyiyimdir. Kuzenim de çok iyi. Ben. Arkadaşlar 100 abone olunca yüzümü göstereceğim.
Meow.
Hemen arkadaşlar şuradan tutalım kit.
Sorry, got caught up in the moment.
Somebody call for Surge?
Hayır hayır hayır, görmedi de, görmedi de. Görmedi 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 görmedi.
Running out of rounds.
Aa! Arkadaşlar öldüm ya.
Arkadaşlar video efsane gidiyor da bir tane daha kişi olsa da iyi olurdu arkadaşlar. Arkadaşlar artık videolar saat 17.00'da gelecek. Artık çekmeyi saat 17.00'da çekecektim. Çekemedim arkadaşlar. Uzun bir şey yaptım. Arkadaşlar şimdi burada bekliyoruz pusuda. Arkadaş öldü. Nane yedik. Arkadaşlar kutum bitti. Arkadaşlar kazandı bu maçı. Arkadaşlar kazandı bu maçı. Şimdi arkadaşlar açtık. Bir şey çıkmadı. Aa, kuzenim bir şey yazıyor. Bakayım ne yazmış. Çok donuyor. Arkadaşlar şimdi ne diyelim? Benimki donuyor. Arkadaşlar öyle dedim. Şimdi bakalım. Kuzenim senin kaç karakterin var? Yazdık arkadaşlar.
Arkadaşlar dedik. Hemen bakalım kaçmış. Arkadaşlar 55. Benimki kaçtı? 51. Arkadaşlar ben yazdım. Şimdi arkadaşlar bakayım az önce, dur. Arkadaşlar 52 olmuş, hemen yazayım. Benimki 52 yazayım. Arkadaşlar benimki 52'miş. Arkadaşlar inşallah doğru söylüyordur. Arkadaşlar şimdi bir şey açacağım. Arkadaşlar şimdi çift hesaplaşma oyna dedim. Acaba ne diyecek? Bakıyoruz arkadaşlar. Tam dedim. Seçiyorum dedim arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle seçelim, evet diyelim. Arkadaşlar şimdi seçtik. Oyuna başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şimdi su içip geliyorum. Arkadaşlar şimdi su içemedim, boş yer. Şimdi Baron'u gördüm. Şimdi Baron'a saldıracağız. Baron işte adını bilmiyorum işte arkadaşlar. Arkadaşlar dilim dönmüyor. Şimdi adam var mı? Arkadaşlar Empirma. Şimdi Empirma tutup bekliyor diyecektim. Beklemiyormuş. Hemen kaçalım. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar kaçtık. Kuzenim öldü. Şöyle arkadaşlar tuzak kurmuşlar bana. Empirma geldi. Beni öldürdü.
Don't start believing.
Arkadaşlar şimdi ne alayım? Leon. Arkadaşlar şimdi bunu alalım. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Arkadaşlar şimdi başlatalım. O da başlamış.
Arkadaşlar şimdi oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar videomu beğenmediyseniz like, beğendiyseniz o zaman abone atın. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar şimdi böyle daldık hemen. Şimdi çıkardık klonu. Klon oradan gidiyor, bir de buradan. Arkadaşlar şimdi onun adı neydi ya? Hop. Suda beklemiyor. Tamam. Yok galiba arkadaşlar. Şimdi nerede bu? Heh. Orada Impromo var. Onu hallederiz de. Şurada onun adı neydi ya, unuttum. Arkadaşlar internet kesildi, o yüzden devam edemedim. Arkadaşlar şimdi şunu öldürdük, bizi kontrol etti. Arkadaşlar öldük. Dynamite bizi öldürdü. Dynamite da nasıl öldü bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar yeni karakter gelmiş arkadaşlar. Bu karaktere bakalım nasıl oynuyor arkadaşlar. Bakalım bu karakter nasıl oynuyor.
War is my canvas. I
Dur arkadaşlar şimdi şöyle deneyeyim. Arkadaşlar efsane. Dynamite gibi atıyor. Öyle. Arkadaşlar efsane.
Crushing dreams and magical nightmares. All the colors of the rainbow.
Arkadaşlar şimdi böyle yapalım.
Unicorn power activate.
Arkadaşlar artık Minecraft videoları gelmeyecek. Artık Brawl Stars videoları gelecek. Üzgünüm. Minecraft videolarını çok seviyoruz. Artık komikler falan gelmeyecek. Çok üzüldüm ben de. Artık Brawl Stars videoları gelecek. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok üzgünüm. 2 ay sonra gelecek. Minecraft videoları başlayacak. Arkadaşlar ben yarın video çekemem. Üzgünüm, çok üzgünüm. Arkadaşlar Minecraft çekemiyoruz artık.
Çok üzgünüm. Arkadaşlar çok üzgünüm. Beni affedin.
Nightmares. Mayhem!
Arkadaşlar efsane oynanıyor. Ben bu karakteri alınca iyi oynarım. Adamları sette öldürürüm. Baksanıza arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle böyle gideceğiz. Arkadaşlar bu karakter efsane. Beğendiyseniz abone olun. Şimdi bakalım bir şey almış mı kuzenimiz? Ha, bir şey almamış. Arkadaşlar nedense bir şey almamış. Durun, ben şimdi bakıyorum. Arkadaşlar demiş ki ben çıkıyorum geleceğim demiş. Arkadaşlar iki haftada video durduruyorum. Arkadaşlar şimdi kuzenimiz oyundan çıktı. Arkadaşlar efsane video oldu. Yani abone olursanız çok mutlu olurum. Video burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Besinli beslenin. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.